Doğu toplumlarında mide kanseri daha fazladır, Batı toplumlarında kolon kanseri daha fazladır. Mide kanseri %50'si lokal lokal ileri dediğimiz gerçekten bizim kür sağlayabileceğimiz bir evrede geliyor. Mideye sınırlı bir evrede ise bu hastaların 5 yıllık yaşam oranları %70'tir. Şekerin kanseri arttırdığıyla ilgili de hiçbir epidemik bir klinik çalışma verisi de şu an için yoktur. Özellikle et, süt, tavuk, balık, yumurta bunları bol miktarda tüketebilir hastalarımız. Selenyum verilmiş antioksidan diye maalesef akciğer kanserinin daha sık olduğu gözlenmiş.
Hazırsak 3, 2, 1, kayıt.
Walking Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz efendim. Bugün önemli bir konuyu, mide kanserini konuşacağız. Konuğumuz Doçent Doktor İsmail Ertürk. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi mide kanseri son zamanlarda toplumda hem gençlerde hem de genel toplumda artmış durumda. Beslenmemiz arttığı için aslında kronik hastalıkların birçoğu artıyor. Beslenmenin sizce bu artışta bir ilgisi var mı?
Öncelikle ben de davetiniz için çok teşekkür ederim İbrahim Bey. Böyle gerçekten özenle hazırlanmış bilgilendirici programların toplumda yer bulması, medyada daha da fazla yer bulması bence herkes için çok çok daha iyi ve güzel. Beslenme gerçekten aslında mide kanserindeki temel problemlerden birisi. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Bakın, mide kanserinin %80-90'lık histolojik alt tipi adenokanserdir. Ve bunun da %89'luk en sık sebebi de Helicobacter pylori enfeksiyonu dediğimiz bir mikroorganizma, bir bakteri.
Yani o peptik ülserlere sebep olan bakteri.
Evet, kesinlikle. Gene mide kanserine de en fazla neden olan faktördür. Bunda beslenmenin zaten etkisi, bunun bir şekilde insanın bununla beraber kontamine olmuş olması, midesinde bu bakterinin olması zaten mide kanserini artırıyor. Bundan önlemek, bundan engellemek için neler yapabiliriz? Bu önemli. Öncelikle sanitasyon çok önemli. Ayrık.
Hocam o kısma geçeceğiz. Yani nasıl önleyeceğiz geçeceğiz ama o zaman peptik ülseri olan, ülseri olan kişilerde mide kanseri daha sık görülüyor diye bir durum var mı?
Evet. Evet. Yani şöyle, peptik ülser olan özellikle mide, tabii ki normalde bu mikroorganizma gene peptik ülserin en sık sebebi. Orada inflamasyon ve eğer bulgu ve belirti veriyorsa tabii ki mide kanserini de arttırma riski artıyor. Bunların da yanında tabii ki biz önce mikroorganizmadan girdik. Beslenme ile bunların ilişkisi, bunun üzerinde de durmak lazım gerçekten. Çünkü biz de kendi onkoloji polikliniğimizde hastalarımızda bu konuyla ilgili çok fazla sorular alıyoruz.
Bugün de 70 hasta bakıp buraya geldiniz.
Evet, evet, kesinlikle. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Kesin biz yoğun olarak bakıyoruz. Kendi kliniğimizde de hastalarımızla birebir ilgilenip ki hastalarımızdan da en fazla gelen sorulardan birisi de bu konuyla ilgili geliyor. Ne yiyebiliriz, ne içebiliriz veya korunmak için neler yapabiliriz?
Önce korunmadan bahsedelim hocam.
Öncelikle korumadan bahsedelim.
Çünkü ben Maraşlıyım. Antep bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi biraz daha et, mangal sever bizim bir yapımız var.
Evet.
Yani Akdeniz'de biraz daha Akdeniz tipi beslenme, balık falan var. Ama toplumda da genel olarak biraz daha beslenme düzenimiz de değişti. Yani biz bölgelere göre farklılıklar oluyor mu mesela, yani şu bölgeden daha fazla oluyor mu diye onları bir açıklarsanız nasıl korunuruz?
Tabii ki. Tabii ki. Öncelikle Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir kere mide kanseri Türkiye'nin ortalamasının üzerinde. Özellikle bizim gibi Doğu toplumlarında mide kanseri daha fazladır, Batı toplumlarında kolon kanseri daha fazladır. Bizim ülkemiz için de benzer bir durum. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde gene o biraz önce bahsettiğimiz aslında nitrit ve nitrat içeren. Ne demek bu? Salam, sosis, sucuk veya fermente ve yani pişirilmeden, ısıl işleme tabi tutulmadan normal bir şekilde, tabii ısıl işlem biraz daha farklı bir şey. Onun çok ayrıntısına girmiyorum ama pişirmeden tamamen kendi tuzu ve bakterisiyle beraber yapılmış olan yiyecekler ki bunun içinde tütsülenmiş et, tütsülenmiş balık, balık konserveleri, yani tuzuyla kendi başına yemeğe hazır hale getirilmiş olan bu yiyeceklerde maalesef mide kanseri görülme riski daha fazla artıyor.
Yani hazır gıdalarda özellikle, çünkü onlarda daha fazla.
Özellikle tabii çok daha fazla. Kesinlikle. Yani doğal pişirmek lazım. Özellikle salam, sosis, sucuk. Mesela sushi'nin içinde de çiğ balık vardır. Bunların içindeki özellikle kendi tuzuyla beraber yapılmış olan tütsülenmiş bu tarz gıdalar özellikle Kore, Japonya buralarda da mide kanserinin artmasının temel sebeplerinden birisi de bu beslenme alışkanlığıdır. Endemik olarak şu an en üst seviyedeki ülkeler Kore, gene Güney Kore, Japonya sayabiliriz. Ülkemizde de benzer beslenme alışkanlıkları daha fazla olan, özellikle ızgara yemek, gene salam, sosis, sucuk gibi fermente yiyeceklerin daha fazla tüketildiği illerimizde biz mide kanserini daha sık görüyoruz.
Ya biraz daha mangal bu yani bizde mesela Antep'te de derler.
Evet.
Antep'te her arabanın arkasında, gerçi Ankara'da da öyle hocam. Her arabanın arkasında bir mangal takımı vardır yani. Gidip bir yerlerde mangal yaparlar. Ama o mangalın pişirilmesi falan da herhalde önemli değil mi? Nasıl pişirildiği.
Pişirilmesi tabii ki çok önemli. Bu konuyla ilgili normalde ısıl işlem, yani direkt olarak ateşin eti daha fazla özellikle baharatla beraber Bir araya geldiğinde bu tarz etkiler birazcık daha artabilmekte. Sağlık açısından özellikle bu et pişirildikten sonra oradaki hem nitrit seviyesinin artması hem de besleyicilik değerinin de birazcık daha düşmesi babında çok da önermiyoruz tabii ki. Ve mide kanserinin artması açısından bu da kısmi bir risk faktörüdür.
Hı. Peki mide kanserini artıran faktörleri konuştuk. Genelde gençlerde de yavaş yavaş görülmeye başlandı dedik ama bir taraftan da şunu merak ediyorum. Mide kanserleri genelde size hangi evrede geliyor? Genel olarak belirtileri neler oluyor?
Mide kanseri artık maalesef çok ciddi bir problem, endemik bir problem. Bakın ülkemizdeki 2022 verileriyle beraber de artık akciğer kanserinden sonra erkeklerde en fazla ölüme neden olan kanserdir. Kadınlarda halen 4. sırada. Dünya genelinde de en fazla görülen insidans olarak, yani görülme sıklığı belli bir zaman diliminde 5. En sık olan da en sık öldüren kanserler arasında da 4. sık kanserdir. Yani sıklığı ve karşılaşmamız çok fazla artıyor. Hangi evrede geliyor? Genel verilerle beraber bu konuyla ilgili yapılmış olan bütün istatistiksel çalışmalarda şunu gösteriyor. Mide kanseri %50'si lokal lokal ileri dediğimiz gerçekten bizim kür sağlayabileceğimiz bir evrede geliyor.
Yani çok geç evrede değil o zaman, biraz daha erken.
Evet. %50'si de metastatik geliyor. Yani ne demek metastatik? Sayın izleyicilerimiz için de bu konuyu yeni izleyenler için açalım. Mide ve bölgesel lenf bezleri haricinde kemiğe, karaciğere, akciğere metastaz yapmış olan herhangi bir organın tümörüdür. Yani metastatik dediğimiz yer evre 4 artık sistemik hale gelmiş ve küratiften ziyade, yani hastayı tamamen kanserden korumaktan ziyade palyatif, yani onun tümör yükünü azaltıcı, onun şikayet ve semptomlarını azaltıp ömrünü uzatmaya yönelik verdiğimiz tedavi modalitelerine giriyoruz. Yani az bir oran değil, %50 vermiş olduğu şikayetler ve bakım nedeniyle erken tespit edilebiliyor.
Şikayetler neler oradaki?
Şimdi mide kanserindeki en sık şikayetlerimiz şunlar. Bir, yani özellikle en sık kilo kaybıdır. Sebebi anlaşılamayan %10-15'lik özellikle son 6 ay içinde olan kilo kayıpları mutlaka akılda tutulmalı. Dispepsi, yani karında rahatsızlık, işte karında ağrı, kanama, iştahta azalma, bu veya eğer metastatik bir hale gelmişse o metastatik bölgenin kemikte, karaciğer bölgesinde veya akciğer bölgesine bağlı bir ağrı ve bununla beraber solunum yetmezliklerini de sayabiliriz. Bütün bunların yanında aslında mide kanserinde en önemli şey o semptomlara dikkat etmek, özellikle 40 yaşın üzerindeyse ve böyle bir şikayeti varsa, ki bizim ülkemiz artık endemik bir bölge, Çok basit bir tanı yöntemi var. Endoskopi. Yani bir boruyla ağızdan, kameralı boruyla ağızdan girip oradaki tümörü tespit edilebiliyor. Ve bu oradan alınan biyopsiyle de tanısı konulup hemen evrelendirme ve tedavi aşamasına geçebiliyoruz mide kanserinde.
Hı hı.
Dolayısıyla bu evreleme işleminin de yapılabilmesi için hastaların, özellikle bu şikayet olan kişilerin hekimine bir an önce başvurması gerekiyor.
Yani en azından bu şikayetlerde bir endoskopi yapıldığında belki biraz daha, çünkü erken evre yakalandığında kür ihtimali, tedavi ihtimali çok çok daha yüksek.
Kesinlikle. Çok çok daha yüksek tabii ki.
Yani bunu duyduğuma da sevindim.
Bakın şöyle bir örnek vereyim size. 5 yıllık normalde bir mide kanserinin ortalama metastatik standart tedavilerle yaşama oranı sadece ve sadece %7'dir. %7-10'dur. Ama lokal evrede, yani mideye sınırlı bir evrede ise bu hastaların 5 yıllık yaşam oranları %70'tir. Yani arada 10 katlık net bir fark var. Bu ne demek? Yani 100 hastanın 5. yıl sonunda 70'ini yaşatabiliyoruz. Eğer erken evredeyse biz bunu erken tespit etmişiz ve ona yönelik kemoterapi, cerrahi sonrasında tekrar kemoterapi veya kemoterapi sonra, cerrahi sonrasında kemoterapi, o evrelisine, tipine bağlı değişebilir bu tedavi modaliteleri. Ama dediğim gibi ileri evredeki bir hastada ise 100 hastadan sadece 7'sini biz 5 yılda yaşatabiliyoruz. Bakın bu çok ciddi bir oran fark.
Hı hı. Yani bence de güzel güzel bir oran bu.
Evet, evet.
Çünkü her ne kadar kanserle ilgili eleştiriler, yani modern tıbbın eleştirileri olsa da lösemilerde olsun, diğer birçok kanserde olsun tedavi oranları yükseldi. Bir pankreas kanserinde hala bir öyle bir sıkıntılı durum var.
Maalesef. <laughs> Kesinlikle.
Hala istediğimiz seviyelerde değil ama diğer kanser, evet, diğer kanserlerde bayağı bir yani sağ kalımı sağlama açısından gayet şey var.
Maalesef değiliz. Çalışmalar devam ediyor ama onunla ilgili de.
Peki şimdi gençlerde de görülüyor dedik. Yani gençlerde de mesela yeni bir tanım çıktı.
Evet.
İşte erken yaşta görülen kolon kanseri diye yeni bir tanım da çıktı. Yani mide kanseri erken yaşlarda gördüğü hastalarınız oluyor mu? Onların yaşamlarına baktığınızda şimdi genetik şeyi de vardır ama yaşam tarzında nelere bakıyorsunuz?
Özellikle erken yaşta mide kanserini gene görebiliyoruz. Zaten mide kanserinin toplamda %5-10'luk bir kısmı genetik ve ailesel sebeplere bağlıdır. Ve bunlarda da maalesef biz genç yaşlarda da 30'lu yaşlarda 40 yaşın altında mide kanserine rastlıyoruz. Zaten mide kanseri için en büyük, gerçekten kanser için en büyük risk faktörlerinden birisi yaştır. İlerleyen yaştır.
Dolayısıyla bu mide kanseri özelinde de değerlendirecek olur isek erken yaşta biz gene mide kanseri görülme sıklığımız duyarlılığın da artmış olmasıyla beraber kısmen daha fazla, evet. Bunlarla ilgili özellikle net bir şekilde yaşantısal olarak yanlış yaptığı bir şeyle ilgili olarak değil ama tekrardan altını çiziyorum. Özellikle toplumun %90'ının bu mikrop tarafından kontamine olması, Helicobacter pylori enfeksiyonlarının olması bunlarda gene alt tipinde bunların sebep olabileceği uzun vadede düşündürtüyor. Ama tabii ki genç hastalarda en sık gördüğümüz temel problem bunların genetik olarak, ailesel olarak daha ön planda olduğu. En fazla dikkat edilmesi gereken şey ailesinde böyle bir hikayesi olan kişinin erken bir şekilde eğer bir kilo kaybı, bir karın ağrısı gibi şikayetleri bulunmaktaysa hemen doktora başvurmalı. Bu konuyla ilgili ileri tetkikler istemelidir.
Peki evrelemeyi de yaptık. Kanser teşhisi konuldu. Tedaviye geçelim. Tedavide tabii ki kemoterapi var, radyo yani cerrahi tedavisi var. Ama bir taraftan da hastalarda işte diyelim ki evre 2, bir taraftan kemoterapi alıyorum, bir taraftan da beslenmeme de dikkat etmem lazım. Koruyucu tedaviyi konuştuk.
Evet.
Tedavi ederken yani tedavi alan hastalar nasıl beslenmeli?
Özellikle kanser hastalarının beslenmesi en önemli konulardan birisidir. Biz de her yeni gelen hastamızda buna en az bir 5 dakika hastamızla bunu konuşarak, çünkü hasta bunu sormak istiyor, mutlaka bununla ilgili bilgi almak istiyor haklı olarak ve bu önemli bir konu. Bir kere bütün kanser hastalarının genel yaklaşım açısından bazı hurafeler var. İşte şeker kanseri büyütür, işte şeker yemeyelim, şekeri çıkartalım, ailesi bunu böyle bir tabu olarak ailesi, yakınları hastaya lanse ediyor veya hastayı bu konuyla ilgili engelliyor.
Kanseri besler mi şeker?
Bununla ilgili elde hiçbir bilimsel veri yok. Bakın yani çünkü kanserin kendi içindeki Crab efekt dediğimiz, yani o Crabtree efekt dediğimiz farklı bir anaerobik glikoliz mekanizması. Yani şekeri tam oksidatif fosforilizasyona sokmaz. Dolayısıyla şekerin kanseri arttırdığıyla ilgili de hiçbir epidemik bir klinik çalışma verisi de şu an için yoktur. Dolayısıyla evet, normal bir insan nasıl besleniyorsa mümkün olduğunca, bizim coğrafyamız çok güzel. Akdeniz, Ege, yani Akdeniz tipi beslenmek, zeytinyağı, bol sebze, bol meyve, bunlar zaten bunları yiyenler mide kanseri daha az gözüküyor.
Bir diğer konu bunların yanında özellikle et, süt, tavuk, balık, yumurta bunları bol miktarda tüketebilir hastalarımız. Taze, güvendiği yerden gene kontamine olmamış yiyecekleri tüketmelerini her zaman öneriyoruz. Dengeli beslenme dedik. Önemli olan nedir? Gerçekten protein oranı belirli bir seviyenin üzerinde ki gerçekten bizim Türkiye'deki en büyük problemlerden birisi şu, kanser hastalarında verdiğimiz kemoterapi sonrasında gerçekten kan baskılanması ve buna bağlı olarak enfeksiyonlara da duyarlılıkta bir artış görebilmekteyiz. Dolayısıyla kemoterapi alabilmek, tedavi direncimizi arttırabilmek için en önemli konu aslında sağlıklı bir vücut. Bunun için egzersizi yapmalı, günlük yürüyüşlerine gidebilmeli. Toplumdan kesin öyle her zaman tecrit etmesine gerek yok. Belirli durumlarda enfeksiyona daha duyarlı olduğu dönemlerde evet maskesini takıp o konuyla ilgili zaten biz destek tedavilerini planlıyoruz. Ama onun haricinde de tamamen odasına sosyal olarak da kapanmış böyle bir hayat geçirmesini de istemiyoruz kesinlikle hastanın.
Yani egzersiz de dediniz. Bir taraftan da belirtilerini yaparken de işte kilo kaybı dedik. Aslında siz de kemoterapiyi verirken vücudun daha dirençli olmasını istiyorsunuz.
Evet.
Yani işte
Evet, kesinlikle. Ana temamız bu. Daha dirençli bir vücut istiyoruz.
evet. O yüzden de beslenme gerçekten sizin açınızdan önemli. Peki şimdi YouTube'da, Instagram'da, birçok sosyal medyada da aslında birçok da yanlış bilgi var. Size gelen hastalarda bu yanlış bilgilerle yönlendirilen ve sizin düzeltmekte daha da zorlandığınız hastalar oluyor mu ve bu bilgiler neler?
Maalesef evet, bu konularla ilgili de bize çok fazla müracaatta bulunan hastalarımız oluyor. Buradaki en büyük sıkıntı şu. Biz hastalarımızı her zaman pozitif bilim, hekim olarak, bir doktor olarak pozitif bilim neyi öneriyor ve bu konuyla ilgili kılavuz olarak belirtiyor ise kendi sezimiz ve bu konuyla ilgili de sanatımızı koyup tedavimizi planlıyoruz. Ve bu şekilde hastalarımızla yol alıyoruz. Yani bu genel diğer çerçevelerde de pozitif bilime sahip birçok meslek alanında uygulanacak çerçevedir zaten.
Orada şunu ben ekleyeyim. Bugün dedim ki buraya gelirken 70 hasta görüp geldiniz.
Evet.
Yani birçoğuna kanser teşhisi kondu. Bir kısmı evet kanser olmadığını anladı ama sürekli kanser hastalarıyla berabersiniz. Onların teşhisinden tedavisine kadar sürekli yanlarındasınız. Yani bir taraftan pozitif bilim diyoruz ama bir taraftan da tecrübeleriniz de bu konuda fazla.
Kesinlikle.
Yani hastanın teşhisinden tedavisine kadar, sağ kalımını iyileşmesine kadar ki süreci de gözlemliyorsunuz. Çünkü diğer bazı işte sosyal medyada da var. Belki de işte yani yılda 70 hasta görüyordur.
Evet.
Ama siz günde 70 hasta görüyorsunuz. Bu anlamda da yani sizin tecrübeleriniz o anlamda da önemli. Devam edin lütfen.
Evet, yani dolayısıyla bu hastaları Tedavi ettik ve bunlarla ilgili en sık gelen sorulardan birisi, acaba biz bunun yanında alternatif olarak tedaviler alalım mı? Bunun yanında daha işte fitoterapi veya zencefil veya işte bazı farklı tedavi modaliteleri açısından bizim C vitamini, E vitamini.
Zencefil alayım mı hocam? C vitamini alayım mı hocam? Ben sorayım size, E vitamini, C vitamini, zencefil, zerdeçal.
Şimdi mesela sigara içen hastalarla yapılmış olan bazı çalışmalar var bakın. İbrahim Bey, yani sigara içmiş, E vitamini verilmiş, koruyucu olsun diye verilmiş. Bunlar zaten epidemiolojik çalışmalar ve selenyum verilmiş antioksidan diye. Maalesef akciğer kanserinin daha sık olduğu gözlenmiş. Dolayısıyla tedavi modalitesi verilirken bir hastaya özellikle elimizdeki bazı şeyler zaten biz hastaya zencefil bir miktarda veya işte zerdeçal bir tutam. Yani bunların karaciğerdeki etkileşimi, karaciğer üzerinde ilaçlarla ne etki yaptığı ve bizim verdiğimiz ilaçlarla ne kadar etkileştiğini biz bilmiyoruz. Dolayısıyla alternatif olarak bunların yüksek dozda verilmesi normalde gidebilecek düzenimizi de bozabilir ki bu tarz tedavilerden kaybettiğimiz hastalarımız da oldu. Yani ciddi karaciğer toksitesi, ciddi anlamda alerjik reaksiyonlar gördüğümüz hastalarımız da oldu. Dolayısıyla bunu mutlaka hekimine danışarak ve güvenli olduğu tecrübe edilmiş olan bazı şeyler bile olsa ki mesela zerdeçaldir veya bazı baharat çeşitleridir. Bunların sadece eser miktarda, tedavi dozunda falan değil. Yani kendisinin tedavinin yanında kullanılabileceği şeyler.
Çünkü şöyle bir durum var. Yani kanser hastaları olduğunda yani ne yiyeyim, ne içeyim de biraz daha düzelteyim diye birçok araştırmalar yapıyorlar. İşte araştırmalar yaparken de işte böyle bir çorbamız da geliyor.
Evet.
Bir beslenmeyle ilgili de teşekkür ederiz.
<laughs>
Beslenmeyle ilgili de insanlar soru soruyor.
Teşekkür ederiz.
Hocam mantar çorbası içeyim mi diye de soru soruyor. Size de soruyorlar. Kimisi diyor ki, çünkü sonuçta ilaç endüstrisi bir para endüstrisi ise de gıda takviye de bir para endüstrisi. Yani onlar da para kazanmak için bir şeyler yapmak zorunda.
Evet.
Oradaki durumda size gelen hastalarda gördüğünüz, çünkü kanser hastaları şunu da biliyoruz. Kusura bakmayın çok konuştum. Kanser hastaları kanserden hayatını kaybetmez.
Estağfurullah.
İşte karaciğer yetmezliği, akciğer yetmezliği, farklı şeylerden, metastazlardan hayatını kaybeder.
Evet.
Siz mesela kemoterapi alırken bir de hastalar size her yaptıklarında söylemiyorlar. Biraz da doktorlardan çekiniyorlar.
Evet.
Yani ben zencefil alsam bile size de zencefil alıyorum diyemiyorum.
Evet, evet.
Bana kızıyorsunuz çünkü.
<laughs>
Bu tür durumlarda ne yapıyorsunuz? Kemoterapi alırken ne tür zorluklar yaşıyorsunuz?
Ya şöyle, bu konularla ilgili önce bir kere iletişimi açmakta fayda var. Hastayı korkutmamak lazım. Çünkü bir kere iletişim saklandığı zaman bu size çok daha büyük bir problem olarak gelebiliyor. Dolayısıyla önce bize hekimler olarak burada sorumluluk düşüyor tabii. Hastaya bu özgüveni, bu güveni de verebilmemiz gerekiyor ki gerçekten hastalarımız genelde bunu Konuşmadıkları zaman bile biz böyle sorduğumuzda, sorguladığımızda işte bazen şunu da aldık vesaire gibisinden söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla buradaki önemli bir numaralı şey gerçekten iletişim. İki numaralı şey de bu konuyla ilgili gerçekten bir etkisinin olup olmayacağını bilimsel olarak ortaya koymak ve sonra da bunu gözlemlemek.
Yani mesela şu şu bitkisel tedavileri kullanmış ve faydalarını iyi görmüş hastalar gördünüz mü?
Yok, hayır, hiç. Yani normalde bitkisel bir tedavi alıp da evre 4 metastatik bir hastamın bu bitkisel tedavi sonrasında iyileştiğini hiçbir zaman görmedim. Hiçbir kere bile görmedim.
Hı. Kemoterapi alırken bu tür çünkü mesela işte bazı işte greyfurt suyu gibi bir takım şeyler aldığında belki kemoterapinin etkinliğini de azaltıyor.
Evet, tabii ki biz nar, greyfurt suyu, ondan sonra özellikle çörek otu yağı, kan portakalı, kanlı portakal, portakal, limon, mandalina değil. Özellikle kanlı portakal.
Ha.
Evet, gerçekten bazı ilaçlarda karaciğer üzerinden etkileşebiliyor. Dolayısıyla mümkün olduğunca kemoterapi alırken veya hastalarımızdan, izleyicilerimizden de mutlaka vardır. Hedefli tedaviler alırken, tablet şeklinde uzun süreli tedaviler alırken bu gıdaları almamasını tavsiye ediyoruz. Tekrar sayalım.
Hı.
Nar, greyfurt suyu, kanlı portakal, kan portakalı veya bir diğeri de çörek otu yağı. Bunların çünkü etkileşebileceğiyle ilgili yayınlar mevcut.
Yani kemoterapi alırken bunlar alınmasın.
Evet, evet, evet.
Alınıyorsa bile doktoruna söylensin ki doktor da ona göre belki de dozunu ayarlayacak.
Kesinlikle. Yani bunu şifa olsun diye almıyor hastalarımız. Normal hayatını beslenmesi. Çünkü gerçekten doğa şifalı. Her türlü bitki, her türlü sebze, meyve yemeli zaten. Hastalarımızın bunlar çok çok önemli ama problem her şeyin fazla miktarı, miktarı aşan kısmı bir yerden sonra zehir oluyor.
Hı hı.
Evet, bir ölçüye kadar kemoterapi de aynı şekilde ilaç. Ama onun da yüksek dozları, uygunsuz dozları bir yerden sonra hastaya zarar verebiliyor. Dolayısıyla her şeye böyle bakmak lazım. Yani verilen tedaviler, o biraz önce konuştuğumuz işte yüksek doz C vitamini, yüksek doz E vitamini, yani yüksek doz E vitamini verilmez o çünkü yağda çözülen bir vitamin. Çok daha ciddi toksislere yol açabilir. O ayrı bir konu. C vitamini ile ilgili de birazcık daha bunun sirküle edilebilmesi, suda çözünüp daha fazla itrahının olduğu için. Ama şu ayrı bir konu. Gerçekten bu tedavileri verirken de iyi bir iletişimin içinde olmak lazım ve en önemli şey kaş yaparken göz çıkarmamak lazım.
Hocam biz iyi bir iletişim içerisindeyiz. Ben evre 3 mide kanseri hastasıyım. Bana günlük nasıl beslenmem gerektiğini bir anlatabilir misiniz? Sabah kahvaltısından akşam yemeğine kadar.
Sabah kalktınız, hiç normal bir şekilde evre 3 bir mide kanseri hastası bizim için rezektable ve tedavi edilebilir bir hastadır. En önemli konu şu. Hastanın, biz cerrahi öncesi bir hastayı konuşalım. Kemoterapi alan. Çünkü gerçekten cerrahi olup Diğer safhaya geçtikten sonra daha farklı şeyler konuşulur. Mide kanserinin cerrahisinden sonra. Erken evrede sabah kalktığında mutlaka ve mutlaka protein içerikli bir şey yemesini öneririz. İşte bu bir tane yumurta olabilir. Bir yulaf artı az yağlı bir sütle karıştırabilir. Bunun içine bir kaşık bal. Hep sorulur bana. Bal yiyebilir miyim? Pekmez yiyebilir miyim?
Yiyebilir miyim?
Evet, birer kaşık bal, birer kaşık pekmez gün içinde almasına herhangi bir sakınca yoktur. Yani bu faydası olur anlamında değil. Ama hastanın gerçekten şeker de ihtiyacı var. Yani vücudun çünkü metabolizmasının en az %50'sini, o vücudun kendi direnecek mekanizmasının enerjisini de biz kısmen de olsa şekerden alacağız burada. Bu şeker illa gidip şerbetli, bu da kadayıftır, baklavadır vesaire değil. Ama nedir? Bunlar gerçekten yediğimiz öğünlerin zaten %50'si, ekmeğin de aynı şekilde makarna, pirinç, yani bunları saymakla bitmez zaten.
Yani şekeri tamamen bırakmak diye zaten bir şey mümkün, isteseniz de mümkün değil.
Alınabilir. Tabii ki dengeli bir şekilde. Ama sabahları mümkün olduğunca özellikle 9-10 gibi hastaların bu tedaviyi almasını, özür dilerim. Çok fazla kahvaltıda işte yumurtası, bir peyniri, kesinlikle zeytini, dengeli bir kahvaltı, mümkün olduğunca protein içeriği yüksek bir kahvaltı yapmasını öneriyoruz.
Kahvaltıyı.
Sonrasında zaten kemoterapi en önemli konulardan birisi, tok gelsin hastalarımız, aç gelmesinler. Yemeğini yemiş bir şekilde gelip kemoterapisini normal aldıktan sonra da ev biraz halsizlik, yorgunluk olabilir. Öğle arası özellikle birazcık daha hafif şeylerle geçiştirilebilir. Bir küçük bir çorba, küçük bir tost, ne bileyim yanında bir meyve suyu, gene taze sıkılmış.
Çorba derken şimdi burada mantar çorbası var.
Mantar çorbası, evet.
Yani her türlü çorbada olur mu yoksa mesela çünkü midede asit artırıcı da çorbalar falan da olabilir mi?
<laughs>
Yani her türlü çorba içsin mi?
Normalde çorba,
<clears throat> Acı mesela ben yine Maraşlı olduğum için sürekli sürekli belirtiyorum, artık izleyiciler de bıktı benim Maraşlı olduğumdan.
evet.
Acı bibersiz, yani buna mesela ben biber katmadan içemem. Mutlaka bir toz.
Çok güzel. Acı biber katabilirler. Bununla ilgili en ufak sıkıntı yok. Yani acı biber dedim ya, bu da dozunda. Sadece tatlandırmak için alabilir. Çaldıki acı biberin içindeki kapsaisinin ciddi anlamda gene antioksidan, gene epitel koruyucu etkilerinin olduğu ile ilgili yayınlar da var. Ama burada önemli olan konu şu. Gerçekten bunlar da her türlü çorbayı içebilirler tabii ki, bir sebze çorbası, burada mantar çorbası getirdiler sağ olsunlar. Mantar çorbası, gene diğer et çorbalarından. Tabii ben bir diyetisyen değilim. Hani ayrıntılı ben bunları teker teker karışımlarını, nasıl yapıldığını falan anlatamam ama bunları almalarına herhangi bir sakınca yok. Akşam özellikle de akşam yemeğinde mümkün olduğunca 6-7 seviyelerinde gene proteinden zengin, bol sıvı içeren Bir akşam diyetini alması hastalarımıza öneriyorum.
Hı hı.
Yanında mutlaka işte 1-2 saat sonrasında taze bir tane, bir veya iki tane meyve gene hastalarımız tüketebilir. En çok sorulan tatlı yiyelim mi? Yiyebilirler. Yani bir işte sütlü tatlılardan ama porsiyonunda oturup bir tepsi baklava yenmez. Yani kimse yememeli zaten.
Hı hı.
Sadece kanser hastaları değil. Yani bir porsiyon sütlü tatlı veya gene.
Hocam o bir kimse bir kilo şey bir tepsi baklava yemez diyoruz. Bir kameraman arkadaşımız var. Ona bir kilo baklavayı verirseniz 2 dakikada götürüyor.
Evet. <laughs>
O tür durumlar da var.
Olabilir, evet.
Gerçekten çünkü kanser hastaları bir taraftan da mide kanserinde iştahsızlık falan da oluyor bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Evet, kesinlikle.
O yüzden biraz daha beslenmelerini, vücut direncini korumaları lazım hastalıklardan önlemek için.
Çok çok daha önemli. Kesinlikle vücut direncini korumaları lazım, pozitif bakmaları lazım. Sonuçta olay başa gelen değil, bizim bunu nasıl göğüslediğimiz ve bununla nasıl mücadele ettiğimizdir. En önemli konu bu. Sonuçta normal bir vücutta ortalama olarak 2 veya 3 tane kanser hücresi herkeste üretiliyor zaten. Problem bunların sayısının artması ve vücudun bunları temizleyememesi. Dolayısıyla herkesin başına gelebilecek bir durum. Bu artık hayatın bir gerçeği. Ama en önemli şey bunlarla doğru mücadele etmek, pozitif bilimden ayrılmamak ve pozitif bilimle, doktoruyla bunu iletişim içinde birlikte görüşerek yol almak. En önemli konu bu.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz, bu güzel ortam için.
Efendim biz de birazdan baklava tüketmeye devam edeceğiz. Bugün mide kanserini konuştuk. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.